Bakalım yüzüğü ateş atmayı başarabilecek miyim? <laughs> Yolculuk başladı. Yaklaşık 20 kilometrelik bir mesafe bizi bekliyor. Buzlarla kaplı, karla kaplı zorlu bir coğrafyayı aşacağız.
This is what it feels like, living in the moment, living in the moment. When I'm looking at you, I'm here and now, eyes open and
Casuslar. Güney yolu gözleniyor. Karadras geçidini kullanmalıyım. Bizi olası tehlikelere karşı hazırlıyorlar. Ama inşallah kullanmak zorunda kalmayız. Artık hazırım. Artık çığ düşse bile hazırım.
Dudaklarımız çok çatlıyor biliyor musunuz? Yoksa aklınıza başka bir şey gelmesin ha. Hüküm Dağı'na yaklaştıkça yüzük etkisini arttırmaya başladı. Daha fazla taşıyamıyorum. Sık sık düşüp tekrar kalkıyorum. Tek düşündüğüm şey Orta Dünyayı özgürlüğüne kavuşturmak. Bir kayarsak uçar gideriz vallahi. Ha. Kardan adama döndüm ya. <laughs> Şurayı var ya ben bozdum ha. <laughs> Millete bak, kaymak gibi aşağıya indi. Bir de benim indiğim yere bak. <laughs> Ellerime bakar mısın? <laughs> Üstümü temizleyeyim yoksa var ya üşüyeceğim. 60-70 santimetreden daha derin ha. Bayağı kar yağmış buraya. Bereketli topraklar.
Eyes off you because I know you're sitting down being responsible adults, not attacking each other with ice axes.
O kadar sıcak ki yemeği suyu bile birkaç dakika içinde pişirebiliyormuş.
And I'll let you know the first thing that'll go with your
İnanılmaz sıcak. Sadece 3 dakikada sıcacık oldu. Magmanın nimetleri. İyi ki burada eskiden volkan patlamış. Boşuna değil, Sauron'un evi abi. Doğru değil. İşte yüzüğün yok edilebileceği tek yer orası.
Dağın iki tarafı da uçurum ha. Yanlış bir hareketim çok kötü şeylere mal olur. Toprak da suya fazlasıyla doymuş, çok gevşek. Ah. Uf. Ben niye burada böyle zorlandım ya? Ah. Ah. Oh. Ah. Ah, çok yoruldum ya. Sauron'un yüzüğü dövdüğü ateşli sulara varmayı başardım. Artık Orta Dünyayı bu kötülükten kurtarmanın zamanı geldi. Şimdi kayıyorum. Yüzüğü yok ettikten sonra ne Gandalf geldi ne kartallar geldi beni kurtarmaya. Abi Orta Dünya yemin ediyorum var ya iyiliği hak etmiyorlar. Bak hainler, hepsi de hain. Şimdi kendime bir yüzük yapacağım. Sauron ben olacağım. Şimdi Orta Dünya korksun benden.
The ring is mine.
Ah!
Sınırlarımı zorladım ve benim için çok zor ve hatta belki de imkansız olan bir şey başardım. Ve şimdi daha fazlasını başarabilirim. Sizler de yapabilirsiniz. Önünüze bir hedef koyun. Sizin için yapması çok zor veya imkansız olan bir hedefi başarın ve daha sonra daha fazlasını başarın. Ve kendinizle gurur duyun. Hiç kimsenin sizinle gurur duymasına gerek yok. Size en büyük hazzı verecek şey sizin kendinizle gurur duymanız.
This is what it feels like, living in the moment, living in the moment. When I'm looking at you, I'm here and now. Eyes open and you, it's clear to me now. I wanna feel like this forever. I wanna feel like this forever. Oh, when I see us together, I wanna be like this, be like this forever.